Sevgili izleyenler, gördüğünüz tüm bunlar ve daha fazlası birazdan Londra Mahallesi'nde evlerinize konuk olacak. Efendim, bizlere ve programımızın içerisindeki haber başlıklarına, aynı zamanda hediye şifrelerine ulaşmak için aşağıda geçen ücretsiz telefon numarasını kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Londra Mahallesi'nin Facebook sayfasını da ziyaret etmeyi unutmayın. Programımızın tekrarını da YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kıymetli izleyenler, bizler yine bu hafta Avukat Şadiye Arslan'la gerçekleştirmiş olduğumuz hukuk röportajıyla programımıza başlıyoruz. Sevgili izleyenler merhaba, Avukat Şadiye Arslan'la birlikteyiz. Efendim, geçtiğimiz haftalarda İngiltere'deki medyada ön plana bir aile hukukunu ilgilendiren bir haber çıktı. Avukat Şadiye Arslan'da bu hafta bu haberi konuşacağız. Sunday Times gazetesinde çıktı.
Evet.
Detayları sizden alacağız ama öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şadiye Hanım, ilk önce gazeteyi de elinizde tutuyorsunuz. Anlatır mısınız? Nedir detayları haberin?
Tabii ki İngiltere'nin sayılı gazetelerinden biri olan Sunday Times hem aile hukuku konusunda çalışan avukatları hem de e, evli olmayıp birlikte yaşayıp çocukları olan çiftleri yakından ilgilendiren e, bir konuda çok geniş bir makale hazırladı. Bu aynı zamanda resmi olarak evli e, olmayan ve e, imam nikahıyla evli olan kişileri de çok yakından e, ilgilendiren bir konu. Bu yüzden bu hafta ben bu konuyu işlemek istiyorum ve hukuksal olarak bunun pozitifi, negatifi nedir ve hükümet hangi yasa tasarısını getirmek istiyor? Bu yasa tasarısına karşı olan eleştiri nedir? Destek nedir? Bunları konuşmak istiyorum. Öncelikle bu makalenin ben başlığını açıklamak istiyorum izleyicilerimize ve yüzük yoksa hak yok diyor. Yani Türkçe tercümesi bu. Ve burada e, makalenin başında bir bayan e, kendi tecrübesini anlatıyor. Diyor ki ben on yedi yıl e, nikahsız bir kişiyle yaşadım ve dört çocuğumuz oldu. E, Birkaç kere resmi evliliği dile getirdim. Baktım yanaşmıyor, onun görüşüne uymuyor. Zorlamadım, çocuklarımın babası dedim. Birlikte yaşıyoruz, aynı işte birlikte çalışıyoruz. Sorun değil diye bıraktım diyor. on yedi yıl sonra e, ilişkide sorun olunca ve ayrılınca e, fark ediyor ki e, çok az hakkı var ve kendisini sosyal kurumun önünde e, kuyruktayken görüyor ve evsiz kalıyor. Ve eğer bilseydim bir hakkım olmadığını, evli olmadığım için e, bu kişiden benim hakkım olmadığını, ben daha önce ya kesin evlenirdim veya daha önce kendimi ona göre ayarlardım gibisinden bir e, demeç veriyor bayan. Ve e, aynı zamanda burada bir e, Yüksek Mahkeme hakiminden de bir demeç var. Ondan görüş alırken soruyorlar, nedir sizin görüşünüz? Aman hiç sormayın diyor. İşte birkaç yıl önce benim bir arkadaşım işte celebrity, ünlü bir sanatçıyla yaşayan bir e, bayanı getirdi bana ve bayan diyordu ki bizim ilişkimiz e, bitmek üzere, sorunlar yaşıyoruz. Bana e, resmi olmayan bir şekilde biraz görüş verir misiniz? Herhalde iki üç saatimizi alacak. Ben çok açık hatırlıyorum diyor ve dedim ki bayana iki üç saatimizi almayacak, sadece iki üç dakikamızı alacak. Senin hiçbir hakkın yok. Ee, örnekler bunlar ve bu örneklere dayanarak, yapılan araştırmalara dayanarak nasıl bir yasa tasarısı gelsin, insanlar nasıl korunsun, makale daha sonra ona geçiyor.
Şimdi Şadiye Hanım, ilk, ilk vermiş olduğunuz örneğe döneyim. Çünkü hem ben hem de muhakkak izleyicilerimiz merak ediyordur. Sen on yedi yıl bir erkekle birlikte yaşa, dört çocuğunun babası olsun, on yedinci yılında ayrıl ve hiçbir şey alamadan evi terk et. Yani kadının başına gelen olay bu mudur?
Şimdi bu bayan eğer evli olsaydı, resmi olarak evli olsaydı bu bey bu bayanı evden çıkaramazdı. Bayanın ev üzerinde hakkı olurdu. Bu bayanın çocukları için nafaka alması için olan süreç daha çabuk olurdu. Ve şunu vurgulamak istiyorum. Eğer evli olsaydı kendisine bir finansal hak olacaktı. Ama kendisine hiçbir finansal hak olmuyor. Çocuklarına nafaka aldı sonunda iki buçuk yıl bir kavga, kavgadan sonra. Fakat kendisine hiçbir hak alamıyor. Bu çok önemli. Eğer evli olsaydı bambaşka bir senaryodan konuşuyoruz. Ve bunu çoğu insan haksızlık olarak görüyor. Yani bir kağıt parçası yok ama biz on yedi yıl yaşadık, çocuklarımın babasısın. Ben nasıl hiçbir şey almadan e, bu durumda kalırım diye düşünüyorlar. Çünkü kesinlikle kanunun buna böyle bakacağını bilmiyorlar.
Şadiye Hanım, bu hazırlanan yasa tasarısının arkasında çeşitli araştırmalar ve anketler var. Biraz bunlara değinir misiniz?
Um, iyi bir konuya değindiniz. Çünkü bu yasa tasarısı e, hazırlanmadan önce yapılan anketlerde görülüyor ki İngiltere'de bu ankette yer alan kişilerin yüzde ellisi, elli sekizi evli olmayıp birlikte yaşayan kişilerle evli olan kişilerin aynı haklara sahip olduğuna inanıyorlar. İngiltere'deki istatistiklere baktığınızda yirmi üç milyon evli insan var. Yani resmi evlilikte bulunan insan var. Ve e, altı milyon e, evli olmayıp ya imam nikahıyla evli olup veyahut da e, hiçbir e, resmi evliliği olmayıp birlikte yaşayan insanlar var. Ve mahkemeye gelen e, aile e, hukukunda mahkemeye gelen davaların yüzde yirmisini evli olmayan çiftlerden gelen davalar oluşturuyor. E, çünkü e, bilgi olmadığı için e, kişiler aynı haklara sahip olduğuna inanıyor ve mahkemelere geliyorlar, mahkemelerin karar vermesi için. E, o yüzden de bu şu anda e, bazı milletvekillerinin ve e, lordların e, sorun olarak görüp e, bu kişilerin haklarının korunması için e, baktığı bir duruma dönüştü. Ve e, Gazetelerde okuduğunuzda şöyle diyorlar, İngiltere'de ortalama olarak bir düğünün e, şey bedeli on sekiz bin pound'a geliyor. E, ve e, bu Hello gibi magazinler, işte nasıl derler, e, parlak parlak renkli magazinlerde e, selebritilerin düğünlerinin çarşaf çarşaf verilmesi, onu giydi, bunu giydi, insanların birbirini düğününü konuşması e, ve ekonomik krizin <laughs> olması da bir etken diyorlar insanların evlenememesi için. Çünkü hem para bulacaksın hem de e, kendinin ve herkesin takdir ettiği bir düğün yapacaksın. Yani tabii bu işin biraz herhalde aynı zamanda esprisi ve nostaljisi de veriliyor orada tabii ki, ama e, gerçek şu ki bu büyük bir popülasyonu etkileyen ve çok insanın e, etkilenebileceği bir durum olduğu için yasa tasarısı getirilmesi isteniyor ve bu yasa tasarısına göre evli olmayıp birlikte yaşayan insanların bir süreden sonra evliymiş gibi haklara sahip olması için e, bir yasa tasarısı verilecek.
Şadiye Hanım, siz bu yasanın çıkmasını isteyenlerin argümanlarını sundunuz, söylediniz çok iyi bir şekilde ama sevgili izleyenler, bir de bu yasa tasarısı çıkmasın diyenler var. Onlar neyi öne sürüyorlar?
Şimdi şöyle ki yasanın gelmesini isteyenler çoğunlukla e, e, finansal olarak kötü durumda e, kalan bayanların korunma altına alınmasını istedikleri için yasanın gelmesini istiyorlar. Yasanın gelmemesini isteyenlerin argümanları şunlar. İki insan birlikte yaşamayı seçmişse ve e, evliliğe gidip e, nikah dairesinde imza atmamışsa, sivil hukukta imza atmamışsa, o zaman o insanlara finansal sorumluluğu, yani birbirinden bir şey alma sorumluluğunu veya verme sorumluluğunu niye yüklüyorsunuz? Çünkü ikisi gönüllü olarak bu yola girmedi diye söyleniliyor. Fakat şöyle bir şey var, yani biraz önce verdiğim örnekteki bayan on yedi yıl yaşamış veya işte e, e, nasıl derler, birbirlerine aşık olan insanlar var, evliliğe zamanı olmayan, parası olmayan insanlar var veyahut da bir taraf o kadar gönüllü değil evlenmeye, o status quo'dan, yani şu anki durumdan memnunsa, devam ediyorsa, sonra bir, iki, üç yıl geçiyorsa ondan sonra bu kişinin hiç mi bir hakkı olmasın? Biz bu işi eğitimle halledelim diyorlar. Yani ortaokuldan itibaren, liseden itibaren biz e, çocuklarımıza zo- e, derslerden, zorunlu derslerden biri de şey olsun. Yani e, evlenirseniz haklarınız nedir? Evlenmezseniz haklarınız nedir? E, işte yani aile hukukunun çok basit temel ilkelerini öğretemez miyiz gibisinden. E, bu aslında olumlu bir adım. Yani eğitimle insanlara haklarını öğretmek.
E, fakat ben yasanın gelmesinden yanayım. Neden derseniz, e, çünkü e, eğer bir insanla üç dört yıl yaşamışsanız ve birdenbire kendinizi sokakta bulacaksınız çocuklarınızla ve o durumu halledene kadar evli bir e, çifte nazaran daha kötü bir durumda kalacaksınız. Bunda ben adalet görmüyorum. Özellikle bir kadın olarak. Fakat aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Eğer yasa gelmeyecekse bile okullarda ortaokuldan itibaren eğitim verilmesini ben doğru buluyorum. Çünkü insanların hakkını, hukukunu bilmesi için küçük yaştan itibaren bazı şeylerin önlerine serilmesi gerekiyor.
Şadiye Hanım, vermiş olduğunuz bu bilgilerden ötürü çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Avukat Şadiye Arslan'la aile hukukunda yaşanacak olan yeni gelişmelerden, yasa tasarısından konuştuk. Önümüzdeki hafta Sayın Arslan'la görüşmeye devam edeceğiz.